İlhan, İlhan defansın arkasına sarktı. Bir hata gelir mi geldi? İlhan Özbay karşı karşıya. İlhan İlhan Özbay! Burhan topu söktü rakibinden. Burhan, Köksal bomboş, ikinci gol mü geliyor? Köksal yap bunu, olmadı. Köksal gol! Köksal ve gol! Köksal ve gol! Şimdi defansın arkasına Alaaddin sarktı. Offside yok. Alaaddin üç mü geliyor? Alaaddin! Alaaddin yap bunu Alaaddin! Gol, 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 gol! Kayseri Erciyesspor üç, Maccabi Tel Aviv bir. Kayseri Atatürk Stadı'ndan iyi akşamlar sevgili seyirciler. Ben Alp Özgen, Kayseri Erciyesspor, Maccabi Tel Aviv uefa Kupası ikinci tur rövanş maçına hoş geldiniz. Ve işte Kayseri Atatürk Stadı'nda tribünler otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda sevgili futbol severler. Ve tarih yazmak istiyor bu akşam Kayseri Atatürk Stadı'nda Kayseri Erciyesspor Maccabi Tel Aviv mücadelesi başlıyor sevgili futbol severler. Erciyesspor'a başarılar diliyoruz. Şimdi Köksal orta alanda topla buluştu. İlhan, İlhan defansın arkasına sarktı. Bir hata gelir mi geldi? İlhan Özbay karşı karşıya. İlhan İlhan Özbay! İlhan Özbay'ın golü. Kayseri Erciyesspor yedinci dakikada bir sıfır öne geçiyor. Kayseri Atatürk Stadı ayakta. Aynı ilk maçta olduğu gibi Erciyesspor Maccabi Tel Aviv'e cezayı erken kesiyor. Kayseri Erciyesspor bir, Maccabi Tel Aviv sıfır sevgili futbol severler. Dün akşam Şampiyonlar Ligi'nde ikide iki yaptık. Bu akşam da uefa Kupası'na iyi başladık. yedinci dakikada İlhan Özbay'ın golüyle bir sıfır önde Kayseri Erciyesspor. İşte teknik direktör Mehmet Bulut görüntüde. Müthiş bir sevinç var Kayseri Atatürk Stadı'nda. İşte golü tekrar izliyoruz. Köksal'ın nefis pası, defansın hatası affetmiyor. İlhan Özbay kaptan affetmiyor ve bir sıfır öne geçiyor Kayseri Erciyesspor. Gol atmak için sahaya çıkacağız demişti Mehmet Bulut. sıfır sıfıra yatmayacağız demişti. Öğrencileri onu dinledi, sözlerini tuttular ve ilk gol ilk maçta da olduğu gibi Kayseri Erciyesspor'dan geldi. Kamil karşıladı şimdi. Beraberlik için yüklenecek. En azından maçı uzatmaya götürmesi için Maccabi Tel Aviv'in.
Kamil sağ kanatta boş. Kamil presi var. Maccabi Tel Aviv'in. Köksal eğildi, topun üstünden atladı. Burhan çok kuvvetli. Burhan topu söktü rakibinden. Burhan, Köksal bomboş, ikinci gol mü geliyor? Köksal yap bunu, olmadı. Köksal gol! Köksal ve gol! Köksal ve gol! Kayseri Erciyesspor fırtına gibi başladı. Fırtına gibi başladı sevgili futbol severler. Atatürk Stadı'nda Erciyes Show. Kayseri Atatürk Stadı'nda müthiş bir Erciyesspor var. Yaklaşık on bin futbol sever ayakta Kayseri Atatürk Stadı'nda ve iki sıfırlık sonuç. İlk golün asistini yapan Köksal yedek, ikinci gole de imza atan isim oluyor. Bu gerçekten çok önemli bir goldü. Kayseri Erciyesspor için golü tekrar izliyoruz. Köksal defansın arkasına sarktı. Vurdu önce Yevriç başarılı. Top önünde kaldı ve iki sıfır. Dakika on beş. Köksal yedeğin golü. Kayseri Erciyesspor farkı ikiye çıkardı. Şimdi Maccabi'nin mutlaka iki gol bulması lazım. Bu arada tabii karşılaşmanın uzama ihtimali de ortadan kalktı. iki sıfır yaptı Kayseri Erciyesspor durumu. Türkiye Futbol Federasyonu birinci Liginde mücadele eden geçen sezon Süper Lig'e veda eden Kayseri'nin ikinci temsilcisi, diğer temsilcisi Kayserispor'un ardından Kayseri Erciyesspor'da Avrupa Kupalarına bakalım bu sezon nereye kadar gidecek?
After fifteen minutes of game, Kayseri Erciyesspor two, Maccabi Celcom Tel Aviv zero. The scorer, number eleven, Köksal Yedek.
Nasıl bir performans sergileyecek? Umarız uefa Kupası'nda birinci tura yükselir. Tabii ki önce bu maçın sona ermesi lazım. Bu maçta aynı disiplinle, aynı oyun anlayışıyla devam etmesi lazım Kayseri Erciyesspor'un. Kayseri Atatürk Stadı'nda Kayseri Erciyesspor iki sıfır önde. Şimdi Kayseri Ata. Burhan rakiplerinden sıyrıldı. Üçüncü golü. Ters bir vuruş. Aviv Hadat'tan tecrübeli kaleci. otuz üç yaşındaki Yevriç gole izin vermedi. İşte pozisyon ekranlarınızda. Aviv Hadat'ın ters vuruşu. Son anda Yevriç. Arkadaşlarının rakip alana geçmesini bekledi Yevriç. Şimdi uzun bir degajman. Kamanan indirdi. Dikkatli olmak lazım. Nimni. Nimni ile atağa devam ediyor. Maccabi Tel Aviv'in Nimni ceza sahasına gönderdi iki bir. kırk birinci dakikada işte golü bir kez daha ekranlarınıza getiriyoruz.
Maccabi Celcom Tel Aviv one, scorer number seven, Rudy Hadad.
Nimni adeta adrese teslim bir orta.
מכבי סלקום תל אביב מצמקת לאחת שתיים, כובש את השער שבע, רודי חדד.
Rudi Haddad da çok müsait pozisyonda rahat bir şekilde topu ağlara gönderdi. Kaleci Yusuf'un, Yusuf Soysal'ın yapacak hiçbir şeyi yok. Ve ilk yarının sonucu sevgili futbol severler, Dan Tudor'un düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Kayseri Erciyesspor iki, Maccabi Tel Aviv bir. Teknik direktör Mehmet Bulut zoru başarmak istiyor. İlk yarıda da zaman zaman belirtmiştim. iki iki buçuk trilyonluk bir bütçeyle yola çıkan Erciyesspor on iki trilyonluk Maccabi Tel Aviv karşısında ilk yarıyı iki bir önde tamamladı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? İkinci yarı başladı. Erciyesspor'a başarılar diliyoruz.
Köksal, Adem Dursun, Adem Dursun dikkatli olması lazım. Adem o noktada kaptırılacak bir top tehlikeli olur. Burhan güzel döndü. Burhan, İlker Erbay en arkada. Şimdi ceza sahası dışında Alaaddin, Alaaddin yaptı Alaaddin. Ve Kayseri Erciyesspor'un T F F birinci Lig temsilcisi Erciyesspor'un Maccabi Tel Aviv karşısında iki bir üstünlüğü devam ediyor. Adem Dursun. Adem Dursun tek oynadı. Şimdi defansın arkasına Alaaddin Sertov, Sertov. Alaaddin üç mü geliyor? Alaaddin. Alaaddin yap bunu Alaaddin. Gol, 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 gol. Kayseri Erciyesspor üç. Maccabi Tel Aviv bir. Rahatlatan gol. yirmi bir yaşındaki genç oyuncu Alaaddin Tekin'den geliyor. Kayseri Erciyesspor'u sevgili futbol severler. Ve Erciyesspor rahat bir nefes alıyor. Mehmet Bulut hemen çıktı, oyuncularını tebrik etti. İşte kaleci Yusuf ve tribündeki Kayserili futbol severler. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda herkes Türk bayraklarıyla Kayseri Atatürk Stadı'na koştu ve Erciyesli oyuncular da buraya kadar boşuna gelmediklerini onlara gösterdi. Defansın son anda bir müdahalesi var. Alaaddin bakın çok süratli bir oyuncu, teknik bir oyuncu. Yevriç'i ve defansı karşı karşıya getirdi. Ortalığı karıştırdı ve top son olarak Maccabi defansından Maccabi ağlarına gitti. Kayseri Erciyesspor üç, Maccabi Tel Aviv bir. İşte Kayseri'ye gelen Maccabi'li taraftarlar tabii çok büyük bir hayal kırıklığı onlar adına. Çok büyük paralar harcayan takımları iki buçuk trilyonluk Mehmet Bulut'un Erciyes'i karşısında uefa Kupası'na çok çok erken veda etmek üzere. Kayseri Erciyesspor tarihinin Avrupa Kupalarındaki en büyük başarısına imza attı. Maccabi'den bir birlik sonuçla dönen Mehmet Bulut ve öğrencileri Maccabi Tel Aviv'i Kayseri Atatürk Stadı'nda üç bir mağlup ettiler ve uefa Kupası'nda uefa Kupası'nda birinci tura yükselmeyi başardı Kayseri Erciyesspor. Kayseri Erciyesspor'a teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin teşekkür borcu var. Ben Alp Özgen, yönetmenimiz Mehmet Koç'la birlikte yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar dileyerek noktalıyorum. Hoşça kalın ve futbolsuz kalmayın.